Hepinize tekrar merhaba. Ben Ilgar Namdiğer Kiswitch. Warzone'un yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Warzone yine yapacağını yaptı ve bozuk bir silahı piyasaya sürmeyi başardı. Hangi silahtan bahsediyoruz diyecek olursanız Sykov'dan bahsediyoruz. Akimbo seçeneğini de perk'ünü de aldığınız zaman gerçekten, yani abartmıyorum, gerçekten Warzone tarihinin en kırık, en bozuk silahı oluyor. Sadece size göstermek için Plunder girdim ve yani bu silahın gerçekten ne kadar saçma olduğunu sizlerin de görmesini istiyorum. Çünkü beni de vuracaklar şimdi, göreceksiniz zaten pek çok insan kullanmaya başladı çılgın gibi. Ben de bunu son kademeye kadar yükselttim. Ve silah <laughs> gerçekten saçmalık seviyesinde, saçmalık seviyesinde bozuk. Loadout'u sizlerle paylaşırım. Sadece yapmaya çalıştığım silahın gerçekten ne kadar... Ne? Öldük, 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 öldük. Can bırakmadı lavuk ya. Hele bir de bu silahı tabii ki stopping power'la kullandığınız zaman. Gerçi şu an hiç şansım yok. Zırhım yok. Yani bu silah zırhı da eritiyor. Evet. Hayır bebeğim, hayır, yani öyle bir şey yok. Kusura bakma. <laughs> Herhalde Warzone'un değişmesine bir hafta kaldı. Sizler de biliyorsunuz yeni harita söylentileri var bir yandan ki söylentiden daha uzak aslında yeni harita geliyor. Aa! <laughs> Çok fazla yerden malzeme aldım. Yeni harita geliyor ve ne olacağını çok fazla bilmiyoruz. Adam bu arada hemen koşup geri geldi beni bulmak için. Silaha bakar mısın abi? Ne kadar hızlı erittiğine bakın yani. Herhalde Warzone developerları da dediler ki ya son hafta koy gitsin demişler yani. Gerçekten bu silahı piyasaya çıkararak resmen koy gitsin demişler. Ama ne olacak demişler ve şu an kaos var. Warzone, yani daha Warzone'a girmedim bile. Plunder oynuyorum bak. Warzone'da neler yaşanıyor tahmin edemiyorum. Yani şu an sadece Plunder'da böyle millete salça olmak için ve bu silahın ne kadar salak saçma güçlü olduğunu göstermek için girdim ama millet de zaten bir yandan kasıyor. Herif orada, dur ona gideyim ben.
Bu arada bir pistolle oynadığınız için doğrudan Ghost da alabiliyorsunuz. Yani birinci silahınızı bir AR alabilirsiniz. İkinci silahınızı doğrudan pistol olduğu için normal şartlardan daha fazla kullanacaksınız bir de. Yani eğer oynamak isterseniz bununla, bu saçma silahla, ki oynamak mecburiyetiniz var gibi görünüyor. Herkes kullanıyor çünkü kanser olmak istemiyorsanız, kafayı yemek istemiyorsanız yani oynayın, sıkılacaksınız eninde sonunda diye düşünüyorum da diğer tüm silahlarda olduğu gibi. Bir de bak, buna stopping power taktığın zaman bütün mermilerini sıfırlıyor. Böyle saçma bir şey var. O yüzden şöyle. Bu adam ne ara buraya gitti ya?
Matras.
Ne oluyor? Şöyle hızlıca ilerleyelim. Adam arayalım. Ne oldu abi? 3. Dünya Savaşı çıktı ya. Şu parayı alabilir miyim acaba? Şurada adam gördüm ya. Amcayı vurmuşlar. Ben şu parayı almaya gideyim. Bu arada alarm seviyesi 4'e ulaştı. Havada roketler uçmaya devam ediyor. Eğer Gulag'a inmeye çalışırsanız veyahut da kırık gemiye, yani ne kırık gemisi ya? Çarpmış gemiye inmeye çalışırsanız o zombileşiyorsunuz. Ölüyorsunuz. Radyasyon vurmaya başlıyor. Ve zombileşiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden
Cu pistoalele puli, cu.
İnsanları kanser etmekten başka bir işe yaramıyor yani. Boşuna demiyorum. <laughs> Gerçekten saçma sapan bir silah olmuş ya. Bir balon çıksa da ben şu paradan kurtulsam, üzerimde bu kadar parayla gezmeyi sevmiyorum. Şuralarda acaba şey olabilir mi? Bak orada da bir hata var. Sağ altta görüyorsunuz. Şeyi koyduğunuz anda, stopping power koyduğunuz anda mermilerinizi sıfırlıyor. Normalde ne yapıyordu? Normalde mevcut mermiyi çıkartıp onu yerine koy. Huh. Mermi bitti. Nereden duydu o ya? İkinci olmuşuz bu arada. Evet. Dediğim gibi. <laughs> O kadar yoğun ateş yapıyor ki. Body shot. Ha. Thank you. Hepsini atamayacağım ama. Niye bende daha çok para yok muydu ya? Allah Allah. Body shot vurmanızla birlikte FFR'dan daha az bir şeyi var. Vuruş hızı var. Ama akimbo tabi yani çarpı 2 yapıyorsun onu. Çarpı 2 yaptığın zaman da saçma sapan bir öldürme zamanı karşına çıkıyor. Ben nereye gidiyorum peki şimdi? Biraz daha loot yapacak bir yer bulmam lazım ama. Bu arada dediğim gibi alarm seviyesi 4'e çıktı. Ve yani Perşembe günü ne olacak diye soruyorsanız belki bütün haritayı zombiler basar diye düşünüyorum. Öyle bir event olabilir. Ondan sonrasında da yeni haritayı tanıtacaklardır diye düşünüyorum. Yeni haritada 1984 Verdansk olacak. Verdansk ama 1984.
Para taşımayalım, gönderelim gitsin. Nasıl olsa burada çok var. Yalnız vuracak adam kalmadı. Daha kalabalık bir yere gitmem lazım. Gel bakalım. Hadi be. Ah, ikinci olduk ama. Evet arkadaşlar, dediğim gibi saçma sapan bir silah olmuş bu. Loadout'u göstereyim sizlere. Sizler de bu loadout'la oynayabilirsiniz. Bu silahı bu kadar saçma yapan özellikten de Sykov silahını saçma sapan yapan özellikten de bahsedeyim. Aslına bakarsanız bütün olay akimbo olması bir derece evet, ama bütün olay barelde, yani namluda. Çünkü namlu otomatik ateşlemeye yarayan tetik sistemini destekliyor. Ve fire rate'i inanılmaz arttırıyor. Ve tamamen otomatik. Otomatik olmasından dolayı da buradan tetikte de lightweight double action'ı seçerseniz, yani en alttakini seçerseniz yukarıdaki lightweight'e göre daha hassas tetik hassasiyeti olmuş oluyor ve silah saçma sapan bir fire rate kazanıyor. Peki ben neler kullanıyorum? Şöyle hemen kısaca göstereyim. Tactical Suppressor kullanıyorum. Ya bu silah için zaten yakın mesafede öyle çok da fazla şeye <laughs> falan gerek yok yani. Accuracy'ye gerek yok. Tutturmaya gerek yok. Sadece sıkıyorsunuz. Adamın üstüne getiriyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Adamın etrafındaki her yere dağıtıyor zaten mermiyi. 10 tane mermi sıkıyorsa 6 tanesi de vuruyor. Barel olarak Sorokin 140 mm otomatik bareli, namluyu kullanıyoruz. Trigger action olarak Lightweight Double Active Action'ı kullanıyoruz. Ammunition olarak bunu kullanmanız şart. 80'lik drum'ı kullanmanız gerekiyor. Çünkü mermi yiyor, eritiyor yani. Gerçekten eritiyor. Perk olarak da Akimbo'yu seçtiğiniz zaman olay çığırından çıkıyor. Şuna dikkat edin sevgili arkadaşlar. Burası gerçekten inanılmaz önemli. Çünkü Akimbo'yu açmak istediğinizde görev olarak size şunu veriyor. Renetti silahıyla, tabancasıyla, Renetti tabancasıyla 5 farklı maçta 3 tane adam öldür diyor. Tamam, güzel. Renetti'yi alıyorsunuz, deniyorsunuz ama olmuyor. Orada bir hata var. Hata olmasından dolayı da saymıyor. Renetti ile öldürdüğünüz adamları saymıyor. Peki hangi silahla öldüreceksiniz? Bununla öldüreceksiniz. Ama aynı zamanda Mo Money perk'ü bağlıyken silaha 3 farklı maçta, pardon 5 farklı maçta 3 adam öldüreceksiniz.
Bu silah varken, Sykov silahı varken 5 farklı maçta 3 adam öldürmeniz gerekiyor. Yani Renetti'yi denemeyin. Ben bu videoyu çekerken birkaç tane playlist update geldi. Belki düzeltmişlerdir, emin değilim. Ama eğer düzeltmedilerse dediğim gibi Akimbo perk'ünü açmak için Mo Money perk'ü bağlıyken silaha, yani bunu seçeceksiniz. Mo Money bağlıyken 5 farklı maçta 3 adam öldürmeniz gerekli. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bu saçma sapan <laughs> bozuk, broken, kırık silahı sizlere tanıtmak istedim. Oynaması gerçekten çok eğlenceli ama şu an bu silahı kullanamayan insanlar çıldırıyorlar, kafayı yiyorlar. Gerçekten çıldırıyorlar yani. Bu arada hafta sonu etkinliğiyle birlikte her Plunder'da, Rebirth'te ve daha doğrusu bütün Warzone maçlarında Double XP geldi, Double Weapon XP geldi ve Battle Pass'te de çifte tier atlama özelliği geldi. O yüzden bu hafta sonunu güzel geçirerek şöyle bakın size, bakın ben level 84'teyim. Bu sezonu da tamamlayabilirsiniz eğer sezon bileti sizlerde varsa. Peki sevgili dostlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz videoyu hemen beğenin. Abone olmadıysanız da abone olun gitsin. Ben Ilgar, namı diğer Kiswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.